Bir kadın kocasını üç erkekle aldatıyormuş. Kocası işe gider gitmez, üç adam da eve geliyor ve kadınla vakit geçiriyormuş. Bir gün kadın adamlara şöyle demiş. Sen yarın gelirken büyük bir tabak kızarmış tavuk getir. Sen de bir şişe büyük kola al. Fakir olan adama ise sen de boş ver bir şey getirme. Ertesi gün gelmiş ama kadın o günün pazar olduğunu unutmuş. Panikle kocasının yanına gidip sen bugün dışarı çıkmayacak mısın? Evi temizlemem lazım diyerek adamı zorla dışarı göndermiş. Kocası evden çıkar çıkmaz üç adam içeri dalmış. Kadın çabuk buradan gidin, kocam buralarda olabilir diye bağırırken kapı çalmış. Kadın kapıya gidip açmış ve karşısında kocasını görünce ne oldu diye sormuş. Kocası çok acıktım, bana kızarmış tavuk yapar mısın? Canım çok çekti demiş. Kadın içinden Tanrım keşke bir tabak kızarmış tavuk olsa diye dua etmiş. O sırada adamın biri elinde taco tabağı ile saklandığı yerden çıkıp ben Tanrı tarafından gönderildim, karınız kızarmış tavuk istedi diyerek hızla evden ayrılmış. Koca şaşkınlık içinde kalmış ama sonra kolasız olmaz, bari bir kola içelim demiş. Kadın hemen Tanrım keşke büyük bir şişe kola olsa demiş. O anda diğer adam elinde bir şişe kolayla çıkıp ben de Tanrı tarafından gönderildim, karınız kola istedi diyerek kaçmış. Koca hayretle acaba karım kutsal bir kadın mı diye düşünmeye başlamış. Yemeklerini yedikten sonra üçüncü adam hala saklanıyormuş. Saatler geçmiş, adam artık dayanamamış ve saklandığı yerden çıkmış. Koca korkuyla bağırmış, sen de de kimsin be? Adam derin bir nefes alıp, ben Tanrı tarafından gönderildim, borçları almaya geldim.